Thank you, thank you. I dento. he do I am okay, I didn't my teeth okay, I dento. I tickled I hey, thank you, thank you. I thank you so much, I didn't I am okay, I didn't my teeth okay. Eyvah, <laughs>

I do not write okay. Do the show of I do not thank you, thank you. I do thank you so much. Hey, sana I, don't know. I am okay. I did write okay. I do not you my your mall. Çok not Aa, burada varmış. bari. Avuf abla ya neredesin? Kurtar beni. Nereye gidiyor bu ya? Nereye getirdi bu beni ya? Hey ne oynayıp duruyorsun? Aa durdu. Aa araba durdu. Şimdi operasyon yapalım ve kardeşim kurtaralım. Nereye getirdi ya bu beni? Şuna bak ya kaçırıp getire getire bizim yazdığım buraya getirmiş. Aa buraya gelmişken evdeki nöfleri alayım bari. E hey, ne yapacağız burada niye geldik? soru soruyorum. Bu oynuyor ya. Bu noktalar da iyi oldu ya. Nisa'yı bunlarla kurtarabilirim. Şu taraftan yetişirim. Aa evet burası çok iyi. Yaklaştım arabaya. Aa ne yapıyor bu? Bekle Nisa kurtaracağım seni. Al dışarı bakıyor. Ne yapıyor bu yukarı çıktı. Birazdan beni ablam kurtaracak görürsün. Nisa'nın sesini duydum. Aa, ah, ablamın sesini mi duydum? Vallahi şimdi abi yuttun ablam geliyor. Senin elinden kardeşimi kurtaracağım ve seni yakalayacağım. Eyvah. Şimdi ne yapacaksın bakalım. Nasıl kızdırdım seni. Biraz daha yaklaşmalıyım. Ablam sandalyelerin oraya kadar gelmiş. Hadi bakalım. Nisa'yı kurtaralım. Acaba onun kapıdan mı girsem arka kapıdan mı? Hop hadi. Evet evet bagajdan girelim. 10 adım kaldı. 8 adım kaldı. 7 adım kaldı. 5 adım kaldı. 4 adım kaldı. Evet bagajı açtım. Bu ne ya? Çekil şuradan. Buradan girebilir miyim ben? Yok ya buradan olmayacak. Ben ön kapıdan gireyim. Ana açıyor şey çıktı. Nasıl bir şey ya bu? Ne istiyor bizden bu? Beni kışırdan pişman oldun değil mi? Sen kurtaracağım. Şu mı gitsem acaba? Evet bir de buradan deneyeyim. Yok ya buradan da olmayacak. Başka bir yerden girmen lazım bu arabaya. Arabayı kilitledi bu. Ne yaparsan yap kurtaracağım kardeşim ve yakalayacağım seni. Nasıl gireceğim ben buraya? Nasıl gireceğim? Aa bu cam açık. Buldum Nisa. Bu cam açık. Buradan kapıyı açabilirim. İlerleyelim. Nisa, bekle yakalayacağım onu. Ama neyi yakalayacaksın? Gitti ya. Gitti mi? O evinin nerede olduğunu gördüm. Nasıl yani? Nisa evinin nerede olduğunu görebildin mi? Evet, nerede olduğunu biliyorum. Bulalım şunu. Abla ben buradan açamıyorum. Kapı gitti. Aa, doğru ya tamam ben açıyorum. İşte abla buraya girdi. Demek ki ormanın derinliklerinde. Evet abla buraya girdi. Peşinden gidecek miyiz? Hava da kararıyor gibi. Aynen birazdan hava kararır. Abla yarın mı devam etsek? Neyse onu sonra yakalayacağım. Aa! Ne oldu? Havuzu önce ben atlayacağım. Ha? Hey! Evet. Of abla ya ben sana arabadan uzaklaşmayalım demedim mi? O gördüğümüz şeyler de neydi? Ne bileyim abla çok garip şeylerdi. Bir rengarenk bir şeyler vardı değil mi üstünde? Nisa niye attın ya? Korunduk birbirimizi. Abla ses ne taraftan geliyor? Yok Nisa bir şey Hadi yürüyelim devam et. Abla burası ne? Nereye geldik biz? Ben de bilmiyorum ki. Çok değişik. Olman var her yerde. Her yerde ağaç var. Of baba neredesin? Hemen bizi bırakın Annem de yok. Koş. Abla koş koş Tamam Nisa arkandayım Abla nerede ya bulamıyoruz Valla bir araba sesleri geliyordu buradan Abla biz yanlış mı duyduk Bilmiyorum hadi koş koş Tamam hadi elimize bir şey bulalım Gel abla gel Uyan. Abla burada bir şey yok koşmaya devam edelim tamam koş abla ya böyle asker gibi oldu Neyse bek korkarlar boşlar <laughs> koş koş abla, koş Nisa benim gördüğümü sen de görüyor musun görüyorum araba koş <laughs> koş abla koş tamam Nisa koş aradım Baba, bulamadım yoruldum. bir evet. araba Siz arabayı mı arıyordunuz? Evet, arabayı arıyorduk baba. Ben bilmiyordum ki sizin arabayı aradığınızı. Baba, Siz ne oldu? Nefes, nefes biz, nefese kalmışsınız. Biz oradan giderken böyle karşımıza garip birileri çıktı. garip birileri mi? çıktı. Garip birileri mi çıktı? Evet. evet. Güzel. Nereden Güzel. çıktı garip birileri? Ama ileride çıktı. Sonra koştuk biz. Kızım o kadar saat burada mangal yaptık. Hiçbir şey yoktu. Siz o tarafa gidince mi garip birileri çıktı? Evet, e ben malzemeleri o, topladım. Neyse. Hiç yapmadım. Tamam, evet. o zaman ben malzemeleri topladım ya, bagaja doldurdum. Şimdi çalıştırıp arabaya gidelim. Hadi yer değiştirelim. Ha. Baba. Ne oldu? Oradan biri geliyor. Bak, biri, biri mi geliyor? Evet baba. Ha nerede? Bak gizemli biri, bizim dedemiz kişi orada Nerede hani? Bak, bak, orada, orada. Orada. Hani Melisa ben göremiyorum. Baba bak işte orada elinde bir şey var, renkli renkli. Renkli renkli. Evet a, baba. A, a. Bak. Aa, Ağacın arkasında. Melisa saklan. Ah, ağacın arkasında. Baba evet ağacın. Baba. baba o bu tarafa var. bakıyor. Baba kırmızı kırmızı gözleri var. Baba, ne? Ellerindeki ne? Nisa baba. ellerindeki ne bunun? Balon, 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 Aa. balon. Aa bir şey diyeceğim. Ne bu? Baba. Nisa. Hiç görmedim ben böyle bir şey. Aa bu Nisa, Melisa şuna bakar mısın? Ellerinde bir şey, şey var. Ben gidiyorum. yüzüne bak şunun. Baba. Aa. Dişlerine bak dişlerine mi? Aa dişlerine bak. Nisa. Baba, Adam, baba, dişleri... gülümsüyor. Gülümsüyor mu kızıyor mu suratı? Baba, evet. Ben suratını baba, ne olduğunu anlamadım. Da, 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 da. Ne bak, oldu? Bir şey suratını ne olduğunu anlamadım. Balon satmak mı istiyor, yoksa... Yok kızım yok elin elindeki elindekinin içinde bir şeyler var. Aa onların içinde bir şey var renkli renkli olan şeylerin içinde bir şeyler var. Baba ablana saklansana. Aa Nisa Melisa'yı zaten direksiyondan göremez herhalde. Ay yüzüne bak şunun çok garip. Ne olduğunu baba, anlamadım. Evet, baba gülüyor. Güle güle bize geliyor. Güle güle mi geliyor? Hayır gülmüyor bence kızıyor gibi. Kızıyor Aa, geldi bir şey diyeceğim. Nisa elinde var ya elindekinin içinde balonun içinde bir şeyler var. Vallahi elindekinin içinde bir şeyler baba. var. Baba. Ne yapacak bu? Ya içinde bir şeyler varsa. Aa. baba. Ne oldu? Ya içinde bir şeyler varsa. Kızım zaten içinde bir şey var gibi duruyor. O bize baba getiriyor. Baba baba, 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 baba Gözüne baba bak şunun. Bir şey yazıyor. Gözüne bak şunun. Baba kırmızı gözleri var. Baba gözüküyor mu? Aa şekil değiştirdi. Ne yapmaya çalışıyor? Evet. Mesaj vermeye çalışıyor. Değiştirdi. Mesaj vermeye çalışıyor vallahi. Ne yapıyor bu ya? Baba çok yakınlaştı bu ya. Ay yakınlaştı. Melisa yaklaştı. Hmm. Melisa ne Baba, yapacak? Dur. Baba bir bileyim mi? Aa Melisa. Melisa bu bir şey yapacak. Baba bir Elinde mi? Elinde bir daha kornaya bas. Melisa bir daha kornaya bas. Melisa. Melisa bu araba çalışmıyor mu? Nisa'ya bak iyice saklandı. <laughs> Nisa iyice saklandı. Nisa sakın çıkma. Aa, ya bu kim? Çok yakında. Nisa'ya bak iyice saklandı. Aferin Nisa. Melisa iyice yaklaştı bu. İyice yaklaştı. Aa ne yapıyor? O Melisa şunun ağzına Baba, bak. Baba kıpırdıyor Melisa şunun ağzına bakar mısın baba, dişlerine? Evet, Dişlerinin arasında baba. dili var. Evet. E gözleri de böyle kırmızı bunun. Ay baba. Kare gözleri var bunun. Baba, çok anne. değişik. Acaba bu Minecraft karakteri olabilir mi? Yok Kare be, kapkara. Kap Suratına bak şunu. Kapkara olmuş suratı. Baba. Ay, aha kötülük kralı mı bu yoksa? Yoksa baba. kötülük kralı falan mı bu? Aslan kral gibi bir kral mı acaba bu? Ne oldu? Ne Araba yapıyorsun? Sine mi çıkıyor bu? O geldi. Arabanın üstüne çıkıyor. <laughs> çıkma sakın. Arabanın üstüne çıkma. Hayır. Arabanın üstüne çıkma. Arabamı göçerteceksin ya. Evet. Arabamın kaputunu göçerteceksin. Ama yeni araba alırsın. Ya araba yes yeni. <laughs> bu araba orijinal. Ne yapıyorsun? Boyası yok, değişeni yok. Bir sürü değer kaybedecek arabamız ya. Ne yapıyorsun? Geri çık. Nisa geri çıkmıyor bu. Hey sana diyorum. Geri çıkar mısın? Bu, bu, bu. Vallahi üst camın açık. Melisa Allah. üst cam açık. Bu, bu. Balonları buraya atmasın. Bu, Melisa balonları buraya atmasın. Mi? Melisa üst Bana camı kapat. Yok. Ya Allah abi buraya atar matar da buradan içeri girer falan Melisa. Aa geldi. Nisa tam senin arkanda. Baba? He? Nereye gitti bu? Burada. Burada Hadi değil baba, mi? Baba Nisa ayacak asaklar. Nisa. Dışarı. Nisa çık çık. Nisa. Hı? Nisa. Aa, nereye gitti bu? Ne Biliyor musun? Nisa bu yok. Yok Nereden hiç gördük. Ben bir bakayım. Nereden bakacaksın? Üstten. Üstten mi? Nisa bir şey görüyor musun? Allah'ım yarabbim. Vallahi. Melisa bir şey var mı? Nisa bir şey Hayata görüyor musun? Ayakta bir çıkma. Baba hiçbir yerde yok. Hiçbir evet. yerde yok mu? Evet. Baba. Nisa sağa sola, öbür tarafa her yere bak. Allah'ım mı yapıyor? Beni sen göremedi mi nereye gittiğini? Babacık, babacık bizi kontrol olabilir mi? Ne bileyim ben? Tuzak falan mı kurdu acaba? Evet. Hadi gel Baba, bakalım. Ya, Baba ağaçın arkasındaysa. Göremiyor musun? Dakika, Nisa yok diyorsan şey, yok. Bence bence ne yapalım? Siz durun arabada ben bir bakayım tamam mı? Baba dikkat et. Tamam evet. bakıyorum bir saniye. Aa Melisa Nisa gitmiş. gitmiş mi? Gelin gelin Melisa, gitmiş. Mi? gitmiş. Evet. Vallahi gitmiş Melisa. Hiçbir yerde yok. yok. Hiçbir yerde yok. Bak Melisa koş. Melisa koşun koşun. Koş. Melisa. <laughs> Melisa buraya bırakmış. Ne oldu? Bunun içinde bir şey var herhalde. Valla içinde bir şey var Melisa. <laughs> Nisa. Baba nasıl patlatsak mı acaba? Ha, patlatayım mı? <laughs> tamam. Ne var? Nisa koş. Nisa da sopa almaya gitti Melisa. Baba, ben Dur hangisini patlatayım? Patlat. Hangisini? Pembeli mi? Aa, ah, bunun ne var ya? Aa, ah, ah, altında bir şey var bunun. Bunun altında bir şey var. Dur dur. Dur patlatıyorum. Çek. Kapı patlatıyorum. Kıpırıyor. Ne oldu? Kıpırdıyor. Evet. mu? Melisa patlatıyor o zaman. 1 2 3 Oh. Ah, bu ne ya? Aa, ah, ne var altında? Ne var? Aa. Ah. Aa, bu ne? Adam, Aa, Nisa bakar mısın? Ne çıktı? Nisa. Aa. Ben tamam senin. Ben dur, ben dur. Ben. dur dur. Dur bu. Sarılıyı patlatıyor. Hadi inşallah daha güzel bir şey çıkar. Buna mı patlatayım bunu mu? Beyaz değil bence. Beyaz mı Sarı mı beyaz mısın? Beyaz. Ha ya şundadır ya bunda helvacını kızın da. Oh bu çıktı. Patlatıyorum. Melisa patlatıyorum. Melisa Patla. patladı gitti. Oh ee, bu ne? Bu ne? Aa, Aa bu mavi şeker. şeker var. Vallahi mavi şeker çıktı. Baba, Şimdi beyaz mavi mi beyaz yaka. mı? Beyaz baba da o daha yakın. Beyaz. Hadi patlatıyorum Melisa. Bu <laughs> ne ha? Ah. Ah bu ne? Da şeker ah, çıktı. bunda da şeker çıktı. Evet. Baba gelmesin geri. Ne bileyim ben Baba gelir çıktı. mi? Neyse etrafa da bakar o, olun. olun tamam mı? Hangisini? Mavi mi? Ne? Patlatıyorum. 1 2 3 nisa pat patlıyor. Oha! Ha bunda da şeker çıktı. Ya, ya bunda, ha, da da şeker daha, çıktı. Da bunda da şeker çıktı. Bunda da şeker çıktı. Tamam bu benim Zeynep oldu. Tamam o benim oldu. Hadi bakalım. İnşallah bunda daha güzel bir şey çıkar evet, ya. Ah! Oh. E ee, ne çıktı? Aa, Ay, bu ne? Allahım ya Rabbim. Çıka, çıka araba mı Biliyorsun. çıktı? Biliyorsun. Ne? Biliyorsun. Ya çekil çekil. Ne ya, ne yapacağız? Koşun arabaya binin arabaya. Tamam, arabaya bin. Tamam. Aa, Nisa, Nisa, şu ses geliyor ya. Tekrar Biliyorsun. bu adam. Biliyorsun. Yok be arabada yok Biliyorsun. arabada biz buradaydık. Nisa binin, Nisa binin. Bir daha şu arabadan uzaklaşmayın ya. Tamam herkes yerine binsin. Tamam. Ya bir daha şu arabadan inip bir yere uzaklaşmayın tamam mı? Biliyorsun. Bana söylemeden uzaklaşmıyorsunuz. Hı. Hadi görüşürüz.